Arkadaşlar toprak yine bastı. Şimdi doldurduk. Şimdi arkadaşlar kalk bakalım ayağa kalmış mı? Hop, bunları da alalım. Anam nerede? Şimdi hızlandır. Küçük kamyona yüklü abi taşıtları aç. Oğlum küçücük yer var, sen niye girmiyorsun? Gir içeri gir. Ah. Hop bunu da böyle koyalım. Bitti mi? Bitti mi anam? Yere düşmüş. Yere düşmüşler. Heh. Bitti mi? Bitti mi? Dur. Heh, şimdi. Bitti mi acaba? Etrafta hiçbir şey görünmüyor. Kapatıyoruz. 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 Det det ona. Det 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 demeye gerek kalmadı. Şimdi abicim bekle. Hoppala. Bunları biraz çekelim. Bekle. Allah. Ayı. Bekle. Allah. Ha oldu. Arkadaşlar hazırladık. Dök abicim. Woo! Dur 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 öyle değil. Dök. Arkadaşlar döküldü hepsi. Çok güzel. Tamam, yavaş. Çok güzeldi ya. Yuh! Şimdi bunun da size güzel bir gösterim var. Şimdi geliyor, bekleyin.